Kaydırmayı bırak, dur ve beni dinle. Çünkü bu mesaj sana rastgele ulaşmadı. Sana tam da duyman gerekenleri söylemek için buradayım. Aynadaki yansımana bak. Aynada gördüğün o yüz, gözyaşlarına rağmen devam etti. En zor anlarda bile pes etmedi. Geçmişin seni sınadı, belki kırdı ama gerçek ne biliyor musun? Aslında her düşüş yeni bir başlangıcın temeliydi. Yaşadığın her zorluk, her reddediliş, her sessiz savaş bir engel değil, birer basamaktı. O, yalnız oturup artık bitti dediğim anı hatırlıyorum ama hissettiğim o kırılım anı benim değişim anımdı. Şu an tam da o değişimin eşiğindesin. Döktüğün her gözyaşı seni daha da güçlendirdi. Taşıdığın o acı bir gün senin en büyük gücün olacak. Unutma, en karanlık gece şafağın hemen öncesidir. Ve senin güneşin tahmin ettiğinden daha yakın. Derin bir nefes al ve hisset. Hissettiğin şey korku değil, bir heyecan. Yeni sayfan açılıyor ve hayal ettiğinden çok daha güzel olacak. Bu mesaj sana ulaştıysa bir sebebi var. Artık hazırsın, zamanı geldi. İnan ve harekete geç.